Vur, vur, vur kalbe, Allah desin gelsin celbe. Vur, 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 vur kalbe, Allah desin gelsin celbe.
Hey Allah hey, hey Allah hey, hey Allah hey, hey Allah hey.
Hak zikri hep dilimde, çektiğim her virdimde. Hak zikri hep dilimde, çektiğim her virdimde. Bir tek sen varsın ya Rab, gecemde gündüzümde. Bir tek sen varsın ya Rab, gecemde gündüzümde. Vur, vur, vur kalbe, Allah desin gelsin celbe. Vur, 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 vur kalbe, Allah desin gelsin celbe. El açıp dua edip yalvaralım o Rabbe. El açıp dua edip yalvaralım o Rabbe.
Hey Allah hey, hey Allah hey.
Zikreyle daim hakkı, hak zikri baldan tatlı. Zikreyle daim hakkı, hak zikri baldan tatlı. Gir kardeşim halkaya, ne güzellikler saklı. Gir kardeşim halkaya, ne güzellikler saklı. Can, can, can Allah, Haksın Rahmansın Allah. Can, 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 can Allah, Haksın Rahmansın Allah. Seni bilen müminler vallahi bulur felah. Seni bilen müminler vallahi bulur felah.
Hey Allah hey, hey Allah hey.
Zikri halka kuruldu, eller kalbe vuruldu. Zikri halka kuruldu, eller kalbe vuruldu. Pirimi Gavs-ı Geylani yürekleri kavurdu. Pirimi Gavs-ı Geylani yürekleri kavurdu. Hay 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 Allah, la ilahe illallah. Hay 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 Allah, la ilahe illallah. Azalar dile gelir, kalpte daim zikrullah. Azalar dile gelir, kalpte daim zikrullah. Vur, vur, vur kalbe, Allah desin gelsin celbe. Vur, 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 vur kalbe, Allah desin gelsin celbe. El açıp dua edip yalvaralım o Rabbe.
El açıp dua edip yalvaralım o Rabbe. Can, can, can Allah, Haksın Rahmansın Allah. Can, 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 can Allah, Haksın Rahmansın Allah. Seni bilen müminler vallahi bulur fela. Seni bilen müminler vallahi bulur fela. Hay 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 Allah, la ilahe illallah. Hay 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 Allah, la ilahe illallah. Azalar dile gelir, kalpte daim zikrullah. Azalar dile gelir, kalpte daim zikrullah.
Hey, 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 hey.